Bu arada
Ahmet Bayır, Ankara. Evet, Ankaralı yarışçı Ahmet Bayır, Toyota AE86. 85 model, standardı 130 beygir olan aracı turbo ve ekstralarla 250 beygire yükseltilmiş.
Oldukça güzel. Toyota'da uzak doğudan bir araba. Serdar, seni yorumlaman için birazcık yalnız bırakıyorum. 2 dakika sonra yanında olacağım.
Teşekkür ediyorum. Ben de Ahmet Bayır'ın performansıyla seyircileri baş başa bırakıyorum.
Orada bir şey var. Tutuyor arabayı ya. Orada toprak mı var? Herhalde tutuyor araba.
Ahmet çok fena gaza gelmiş. Öncelikli olarak kukalara değmemesi lazım. Eğer kukalara değerse ama diğer taraftan da Ahmet'in çıkarttığı bu sesler ona ekstra puan olarak dönecek. Evet. Ahmet'in çıkarttığı sesler ekstra puan olarak ona dönecek.
Araba yetiştirmiyor.
Memnun musun abla?